Beraber Grand Truck Simulator oynayacağız. Biraz karanlık gözüküyor şu an. Onu bir ayarlayayım. Şöyle farlarımızı yakalım. Aslında arkadaşlar arkadan müzik açın diyemeyiz. Çünkü YouTube'dan kesinlikle. Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Yırtıl. Neyse arkadaşlar, şimdi kasamızı takalım. Şöyle iyice yanaşalım arkadaşlar. Taktım. Oyun o kadar iyi yapılmış ki arabaya radyo seçeneği bile koymuşlar. Şimdi uzunlarımızı bir yakalım, önümüzü görelim, ondan sonra kasaya geçeriz. Şimdi arkadaşlar şu 200 kilometreye bir gideceğiz. Ondan sonra herhalde videomuz kapanır. Geçemedim şeridi. Şöyle turboyu alalım arabamızı. Arkadaşlar aslında şu an gazı iki kere bastım, arabayı turboya geçiriyor. Zaten ibreye bakabilirsiniz. Şu hi yazan altı kırmızı. Mesela bakın şu an yeşil oldu. Kırmızı oldu mu arkadaşlar turboya geçer. Arkadaşlar aslında bu oyunda pek bir konuşulacak bir şey yok ama büyük ihtimalle bir sonraki bölüm uf, ekran niye öyle oldu? Bir dakika. Neyse iyi ki kaldırıma çıkmışız, yoksa kamyonu vuracaktık. Yok artık. Kamyona değmediğim halde arkadaki araba geldi bana çarptı. Bu sefer de cezayı bana yazdı. Arkadaş arabanın sigortası var. Daha ne bana çarpıyor? Neyse arkadaşlar. Herhalde farlarımız aynen patladı. Arabada hasar şeyi de var, eklemişler arkadaşlar. Mesela arabayı bir yere çarptığımız mı? Ya da harareti falan yapıyor. Aynen. Çarptık ve hararet yaptı araba.
Hararet yaptım bu arada, hiç çekiciyi çağırmayın çünkü bayağı para alıyor. En iyisi işi bırakın, daha yenisini alın. Şimdi şöyle işi bırakıyoruz arkadaşlar. Benim kendi kamyonum var işte ama kamyon işte bozuk. O yüzden şey yapıyorum. Para kazanıyorum. Onu tamir ettirmek için. Bakalım şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi oyunun size bir bugünü göstereceğim. 400 kilometrelik bir yolu aldınız mı medium'da, yani zorda. Oyun bug'a giriyor. 100 kilometre gidiyorsunuz ama 400 kilometrelik para alıyorsunuz. Biraz bu herhalde ya güncelleme getirmeleri lazım kesinlikle önlemek için. Şimdi mesela 400 kilometrelik bir yol aldım. 100 kilometre gideceğim büyük ihtimalle. Şimdi arkadaşlar yüklenmesini bekliyorum. Bir saniye arkadaşlar. Biraz uzun sürebiliyor tabi bazen. Şimdi geri girdim arkadaşlar. Kamyon yırtılıyor yalnız. Kamyon azıcık havasını dolduralım arkadaşlar. Ben videoya girmeden önce doldurmuştum ama şimdi kamyonun havası boş bunun. Biraz daha basacağız. Çok yaşayın arkadaşlar. Lambaları yakalım. Niye daha önceden bunu yapmadım ki? Şöyle <laughs> düşünüyorum. Şöyle yapalım. Şimdi hemen turbo alıyorum. Yırtıl. Aynen kasamızda da kamyonumuzun da dingili var. Aslında şunun ikisini indirsek iyi olur.
Arkadaşlar oyun çok iyi tasarlanmış yalnız. Dingilli falan. Bu arada mesela her oyundaki gibi kontağı çevirdiğin gibi araba çalışmıyor. Düz kontak değil yani. Oyun yarım kontak. Mesela arkadaşlar 400 kilometrelik bir yola girdim. Bakın şu an 404 kilometre gideceğim. İlk önce kontağı bir açıyorsunuz. Yarım kontak oluyor. Ondan sonra tekrar çevirdiğiniz mi kamyon öyle çalışıyor. Hani oyun çok güzel aslında, şey de takılmış da, radyo takılmış da şey yemeyeyim diye, telif yemeyeyim diye açamıyorum şu an YouTube'dan. Nona Life şu an belki bilmiyorum. Yani oradan da açabilirim ama belki. Hop. Neyse ki kamyon boşluk hastası olsaydı öbür dünyalıktık arkadaşlar. Ben kesim arkadaşlar burada. Konuşacağım bir yer olursa iş yaparım. Evet arkadaşlar şu an baya bir 30 kilometre kaldı zaten. Kapattığımda 50 kilometreydi. Şunları bir sollamaya geçelim. Çünkü biraz şey yapacağız. Hızlı gidelim diyorum. Herhalde bir bölüm, bir servis daha yapamayız. İlkinde kaza etmeseydik şu an ikincisine girmiştik ama. Hop. Oyun şu an kaydetti, ondan biraz kastı. Evet arkadaşlar şu an bir 20 kilometre kaldı. Uzunları arada bir yakıyorum arkadaşlar. Önümü görmek için. 8 kilometre oldu. Saymayı unutmuş kilometre. Zaten oyun daha çok yeni arkadaşlar. Bazı şeyleri var. Yani her gün neredeyse her hafta güncelleme geliyor oyuna. Bunu size tanıtmak istedim. Ben bir aydır oynuyorum ama bir 6 aydır 6 ne var 6 ya? 3 aydır indirdim arkadaşlar. Bir ay tek oynadım. Yani oyun cidden size söyleyeyim çok güzel bir oyun. İndirmenizi tavsiye ederim. Tek sıkıntısı oyunun multiplayer'ı yok. Olsaydı çok güzel olurdu. Yani iki kişilik oynardık. Buradan size tavsiye ederim Yusuf'un kanalını. O da güzel bir kanal. Yani benim arkadaşımın kanalı. Bir ara ondan çekiyorduk. Şu an bıraktık ya herhalde. Tam emin değilim ama herhalde bıraktık biz onu.
Biraz geri geleceğiz. Burada stop etmemizi istiyor şu an. Stop edelim. Stop edemedik. El freni indirmiş yanlışlıkla. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Şu an kapatıyorum videoyu. Bay bay. Kesinlikle abone olmayı unutmayalım lütfen.